Herkese Bali'den tekrardan selamlar. Bir önceki videoda Emircan ve ailesiyle video çekmiştik. İki tane ev tuttu. Şimdi eşyalar geliyor. Hem sizlere eşyalar kaç paraya aldı onlar hakkında bilgi vereceğim. İki evi de göstereceğim. İkisi de kiralık. Benim motor bu. Hemen şimdi yola çıkalım. Orada devam ediyoruz. Evet, geldik. Şimdi hem evin içerisini göstereceğim, hem eşyaları göstereceğim. Fiyatlar konusunda bilgi vereceğiz. Daha sonra bu evden sonra da hemen başka bir eve geçeceğiz. İki tane ev tuttu. Niye iki tane ev tuttu? Hepsini anlatacağız sizlere. Sizden tek ricam bu videoyu beğenip paylaşmanız çok önemli. Bana destek verirseniz birçok ülkeyi seyahat etmek istiyorum. Bu tabii sizin desteklerinizle olacak. Kanal 100.000 oldu mu birçok atılımlar yapacağız. Tabii şimdi de daha kaliteli, daha güzel bilgi videoları sizlere yapmak istiyorum. Bunun için de sizden desteğe ihtiyacım var. Beğeni yapmak ücretsiz, paylaşmak ücretsiz oluyor. Yorum eğer yapmayı sevmiyorsan bile sadece Serkan Gürer'e destek yaz, geç. Bu desteği bekliyorum. Hadi devam ediyoruz. Evet, bir önceki videoda Emincan ve ailesiyle çok güzel bir video çekmiştik. Daha kısa bir süre oldu. Bali'ye geldiler. Yerleşmeye de kesin bir gözle bakıyorlar ve hızlı bir şekilde de hamleler yaptı. Bu müstakil evi tuttu. Artı bir ev daha tuttu. Orayı da göstereceğiz sizlere.
Evet, buradan sonra oraya da geçelim abi.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, yeni evimize hoş geldiniz. Tekrardan buralardayız. Evimize aldığımız eşyaları sizlere göstereceğiz bugün Serkan abimizle beraber.
Evet, benim de Singaraja'da açtığım evlerde aldığımız aynı buzdolabı. Hatta <laughs> aynı yerden aldık. Şimdi böyle bir LG buzdolabı. Bu tarzda yeterli oluyor zaten. Eşyalar az önce geldi değil mi?
Az önce geldi, evet abi. Daha şimdi geldi. Bir dakika. Televizyonu kurdurdum.
Televizyon yine Smart TV. Tabii bu çok önemli. İnternet olduğu için istediği zaman YouTube'u açıp veya diğer sayfaları açıp burada keyif yapabilecekler. Burada böyle bir oda var. Daha henüz bitmedi. Bir kat boya daha yapılacak. Şimdi bu boyalar bu şekilde hızlı bir şekilde bitirildi.
Vantilatörü var. Bunu aldık. Vantilatör aldık abi burada. Daha kurmadık. Bunları da kuracağız. Çalışma masası aldık arkadaşlar için. Sandalyesini aldık. Buraya yatak odası düşündük ilk etapta.
Oo, güzel.
Evet, yatak odasını düşündük. Buyur abi. Değiştirebiliriz herhangi bir yerini yani. Duvara, kenara, bu tarafa da çekebiliriz.
Hı hı.
Dolabını aldık, gardırobunu.
Evet.
Bu şekilde eşyalar. Güzel, kullanışlı eşyalar abi ilk etapta, ilk evimize göre güzel yani. Fiyatlarını da birazdan söyleriz arkadaşlara da, merak edenlere. Klimamız da var, en önemlisi. Klimayı gösterelim.
Evet, klima olayı çok önemli.
Sıfır klima aldık. LG o da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, buyurun, buramızda arka bahçesi evimizin. Manzarası mükemmel. Sadece bu manzaraya yeter yani.
Çok güzel gerçekten. Şu manzara harika. Burası daha detaylı temizlik yapılacak. Buraya bir masa gelecek. Dediğim üzere daha eşya az önce geldi. Ben yetişemedim o derece. Şimdi daha detaylı buralar yapıldıktan sonra Kiraya verilecek.
Ocağımız da sıfır.
Şöyle bakalım. Ocak.
Tüpü koyulacak, kurulacak. Mutfak eşyaları gelecek.
Hı hı. Burası zaten 2-3 güne hazır olacak. Tuvalet banyoyu da göstereyim size. Burada lavabo var. Burada da tuvalet banyo gayet düzgün, temiz. Evet, bu evi tuttun. Şimdi başka bir ev daha tuttun. Orada ailenle birlikte yaşayacaksın.
Evet.
Oraya da birazdan bakalım.
Bakalım abi.
Şimdi senden ricam kısa olarak burada bu aldığımız eşyaların fiyatlarını bize söyler misin tek tek? Ortalama böyle.
Rupi olarak mı söyleyeyim abi?
TL olarak
TL olarak hesap edelim. Evet.
sen daha yeni Türkiye'den geldiğin için TL'ye bayağı hakimsin. Şu andaki kurla TL olarak bunları kaça aldın? Şöyle bilgi verelim. Hem izleyenlere de faydamız olsun. Ortalama böyle eşyaları kaça alabildik Bali'de? Bunlar hakkında bilgiler olur.
Televizyondan başlayalım abi öncelikle. Televizyonumuz 2200 rupi falandı. Yani toplam 6.000 lira falan TL bazında 6.000 lira falan oluyor. Dolap da aynı şekilde o 2-300 falandı herhalde. O da aynı şekilde 5.500-6.000 liraya tekabül ediyor herhalde. Bilgisayar masası bu 8, 16, 2000 lira bu.
Hı hı.
1800-2000 lira falan. 400, 800. Bu da 1000, ocağımız 1000 lira.
Hı hı.
Yatak odasına gelelim. 2,5. Bu yatak odası bu arada baza, yatak, başlık hepsi set içinde, yani komple içinde. 2,5, 5, 6,5 bin liraya falan geldi TL olarak bir yatakta. 2000 lira gardırobumuz.
Hı hı.
700-750 TL'de komodinimiz. Daha gelecek eşyalar var. Yani klimamız da var. Klimamızı da hemen söyleyelim. 3300'dü. 7000 lira, 7500 TL'de sıfır klima LG. Kendi evime de eşyalar aldım. Onları da o eve geçince tekrardan gösteririz. Fiyatlarını söyleriz.
Peki iki tane ev niye tuttun ve bu iki evi <laughs> niye dayayıp döşüyorsun?
Abi hemen söyleyeyim. Buraya geldikten sonra tekrardan bir gezindikten sonra, dolandıktan sonra etrafı artık kafamızda birazcık daha oturtmaya başladık. İkinci evimi hemen tuttuktan sonra Türkiye'den çok talep olmaya başladı. Yani arkadaşlarım, eşimiz, dostumuz, çevreden herkes çok talep olmaya başladı. Yani biz de gelmek istiyoruz. Tatil amaçlı, gezme amaçlı, yerleşme amaçlı, işte gezip görme amaçlı. Bu şekilde olduğu için yani tüm dostlarımızı, misafirlerimizi de ağırlayacağımız yerler olması lazım yani diye düşündüm burada. Hızlı bir şekilde girişimimizi yapmamız lazımdı. O yüzden iki evimizi düzdük şu anlık. Öbür eve de geçince tekrardan gösteririz yani. Eğer sizden de gelmek isteyenler olursa Serkan Bey'le iletişime geçebilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Bu evimiz her zaman şu anlık müsait. Bir iki güne içinde her şeyi tamamen düzenli bir şekilde oturmuş olacak. Gelmek isteyen herkese bekleriz.
Evet, biz şu anda neredeyiz? Bali'de Singaraja bölgesindeyiz. Yukarıda kalıyor. Burasının doğası ve burada gerçekten merkeze göre çok daha uygun her şey. Bu ev kirasından, motor satın almaktan, efendim yeme içme gıdadan olsun her şey daha uygun. Çünkü burada turizm daha az var. Hiç yok diyemeyiz. Kesinlikle burada da turistler var. Yunus turlarına ve burada Aling Aling Şelalesi var. Birçok aktivite var. Onlara geliyorlar. Ama buraya gelen turistler bir gün, iki gün, üç gün kaldıktan sonra tekrar daha fazla Ubud'da vakit geçiriyor veya Kuta, Seminyak, Sanur gibi Kintamani var. Hani bir de Bali'de çok gezilecek yer olduğu için birçok yerde kalıyorlar. Şimdi devam ediyoruz. Dıştan görünüşü evin böyle. Burada böyle bir alan var. Ve burası da park alanı. Gayet geniş. Araç da sığar, motor da sığar. Böyle kapısı var. Bu evin en çok beğendiğim arkada o bahçesi olması çok güzel. Orada akşamları keyif yapılabilir. Gerçekten güzel. Orada vakit geçirebilir. Çocuklara da, yani aile varsa eğer, çocuklar varsa bura için de çok uygun. Çok kısa bir süre oldu geldiği ama hızlı hızlı <laughs> hemen burada gerçekten hamleler yapıyor. Bu da gayet güzel. Eğer yerleşmeye tabii karar verdiysen böyle hızlı bir şekilde masrafları düşürmen çok mantıklı.
Düşürmen lazım abi. Tabii.
Bu motoru satın aldı. Bu motoru kaç paraya aldın? Modeli falan ne? Biraz bilgi verir misin?
Honda Scoopy abi. Yani ilk etapta benim işimi görür. Çünkü sürekli kiralıkla olacak işte. Kiralar da ucuz ama yani sürekli uzun süreli düşündüğüm için bu motoru satın aldım direkt. Honda Scoopy 2015 model. 26-27 bin TL civarı. Daha Türkiye'den yeni geldiğimiz için hakimiz fiyatlara, <laughs> TL'ye. Yani bu fiyatları 10 numara motor. Çok iyi. 110'luk 2015 model. Kilometresi yerinde. Tüm işimi görüyor yani şu anlık benim burada. İlerleyen zamanlarda tabii değiştirebiliriz yani uzaklara gezmeyi, seyahat etmeyi düşündüğümüz sürece.
O zaman şimdi diğer eve geçelim.
Geçelim.
Hadi geçiyoruz. Evet, şu anda oturduğu ev bu ama taşınacak şimdi. Diğer evi de göstereceğiz sizlere. Burayı benden kiralamıştı. Tabii ilk etapta gelip burada kalıp burada düzene bakıp kendi düzenini kuruyor. Şöyle gösterelim. Burada çok güzel bir bahçe var. Ama çocuk için burası biraz tehlikeli. Çünkü bakın buradan görüyor musunuz? Buralar açık. O yüzden buradan taşınmaları çok iyi olacak. Çünkü çocuk hani daha 1,5 yaşında yürüyebiliyor. Tabii ki. Şimdi bunlar da taşınma safhasında dağınık her taraf. Şöyle gösterelim. Burada yine televizyon, masa. Burada yatak odaları, tuvalet, banyo. Bu şekilde 1+1 ev.
Bu arada abi unutmadan şeyi de söyleyelim. Öbür evde kanepeyi, yemek masası, onları eksikleri var. Onları söylemeyi unuttuk. Yani insanlar, arkadaşlarımız gelecek misafirlerimiz yanlış anlamasın. Eksiklerin hepsi tamamlanacak yani bir iki güne hepsi. Bunu da söylemiş olalım.
Evet, neler aldım? Burada bayağı alışverişler yapmışsınız.
Yaptık abi. Markete gittik sabah beraber. İşte temizlik malzemeleri aldık evleri temizlemek için. Yandaki evi de öbür evi de. İşte fincan takımları, robottur, süpürge aldık. Tava, tencere, bardak, çanak, yastık, pike takımları falan filan. Bayağı bir alışveriş yaptık poşetin içinde. Yavaş yavaş bunları temizliğini yaptıktan sonra bunları da dizeceğiz.
Evet, yeni tuttuğu ev bu. Gerçekten çok beğendim. O gün gezdik içeriye. Bazı eşyalar vardı, bazılarını kendi aldı. Şimdi içeriği göstereceğim sizlere. Burası garaj. Yine aracını, motorunu bırakabileceği güzel, geniş bir garaj. Yukarıya çıkalım.
Burada çocuk için çok daha iyi. Çünkü burayı kapatacak. Çocuk aşağı inemesin diye. Burada rahat rahat oynayabilecek ve burada da çok güzel bir alan var, baksanıza.
Teras olması mükemmel.
Şu kapanıyor değil mi? Güneşlik.
Gölgelik var, güneşlik burada kapanıyor. Burada da var ayrıyetten içeriye sabah geldiğinde. Burada da yapmışlar, çok güzel.
Rahat rahat oynanabilir. Geniş de yani burası, şey değil.
Geniş.
Değil mi? Baya güzel.
Buraları kapatacağız abi işte.
Çocuk düşmesin diye değil mi?
Çocuk çok sevdi çünkü buraya oynamayı. Havuzunu falan buraya koyarız.
Hı hı.
Burası da toprak alan, kullanım alanı. Yine 3-5 buradan da Türkiye'den gelen misafirlerimiz olursa tohum muhum kendimize yine bahçeye ufak tefek bir şeyler ekmeyi düşünüyoruz yani buraya.
Ne güzel. Hadi içeriye bakalım.
Gidelim abi. Buyurun. Hep beraber gezelim evimizi. Burası yatak odası.
Hı hı. Şöyle bakalım.
Burada yatak odası vardı. Klima da vardı. Koltuk vardı. Benim ekstra aldığım şeyler bu eve televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi oldu. Burada da misafir odası var.
Böyle bir odası daha var.
Daha burası da yeni televizyon falan kurulduğu için biraz dağınık. Kusura bakmayın. Buzdolabımız yine LG. Aynı yerden aldık hepsini.
Evet, bu buzdolabı diğerinden daha büyük. Bunda da fiyat bilgisi verir misin? Hem insanlar daha faydalanır.
Verelim abi. Bunun fiyatı da, bu buzdolabının fiyatı 3, 3, 6, 9, 9 bin lira falan. 9 bin lira falan. 8 bin lira, 8,5 o civarlar yani. 8-9 arası bir şeylere tekamül ediyor fiyatı.
LG marka değil mi?
LG marka, aynı marka. Çamaşır makinemiz de çok güzel. Mağazadaki en büyük, en iyi çamaşır makinesiydi bu da. Bunun fiyatı da 11-12 bin lira falan olması lazım. Evet. 11-12 bin lira falan. En iyi çamaşır makinesi buydu ama. Yani burada da çok işimize yarar.
Ama şunu da söyleyeyim sizlere. Bali'de genelde bakın ben yani çok nadir böyle mutfak gördüm. Çok nadir. Yapılmıyor ama ne tuhaftır bu evde yapmışlar. Yani çok büyük bir şans bu evi tutması, bulması. Çok beğendim. Yani çok kullanışlı.
Televizyonun da fiyatını söyleyelim.
Ha, televizyon fiyatında büyük kaç ekran?
50 ekran, 50 inç televizyon. Bunun da fiyatı 9500 TL. LG bu da aynı şekilde. Smart TV. Buraya da Wi-Fi ayarlanacak. Wi-Fi çekeceğiz. Suyu açılacak bugün. Su ödenecek eski sahibinden, yani suyu açılacak. Bundan sonra temizliğini yapıp kullanmaya başlayacağız. Bir hafta içinde nasip olursa geçeceğiz buraya.
Bu da böyle bar tarzında yapılmış ama çok harika ya. Koysana bir nasıl duruyor. Çok güzel.
Çok harika, çok kullanışlı.
Çok güzel yapılmış ha.
Buradan da bahçeye çıkıyor. Kapı kilitli.
Ha öyle mi? Bahçeye çıkıyor. Bakın şöyle göstereyim size. Çok kullanışlı bence. Çok güzel.
Banyo tuvalet orası.
Burada da tuvalet, banyo. Bu şekilde. Burası bahçeye çıkıyor.
Buradan da yine aynı şekilde bahçeye çıkan bir yer var.
Hatta şöyle geçelim. <laughs> Buraya çıkıyorsun tekrardan.
Çok mükemmel bir yer abi. Çok hoşumuza gitti bizim de.
Çok beğendim. Gerçekten güle güle kullanın. Harika. Güle güle oturun daha doğrusu denir.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
<laughs> Ha bunu kaç aldın?
Ben almadım abi. Bu da vardı burada.
Ha öyle mi? Ha tamam.
He, bu da vardı. Ben sadece bu eve ek olarak aldığım şeyler televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi. Geri kalan her şey kliması, yatağı, koltuğu, işte mutfak malzemeleri, osu busu hepsi vardı. He, ufak tefek kendi ihtiyaçlarımızı aldık mutfak malzemesi olarak.
Bali'de ev kiraları hakkında sizlere biraz bilgi vereyim. Burada Bali'de gerçekten hiçbir ortalama yok. Onu size söyleyebilirim. Öncelikle tabii merkezde Ubud bölgesi veya Canggu olur. İşte buralarda çok rağbet olduğu için, burada birçok yabancı yerleştiği için daha çok orada villa tarzı evler yapılıyor. Tabii bu evler çok daha pahalıya veriliyor. Villalar 1000-2000 dolardan başlar, limit yok. Yani aylık 10.000 dolara da villalar var. Aynı şekilde otellerde de o şekilde. Mesela gerçekten ben geçenlerde bir yere gittim. Geceliği 4500 dolarlık otel var. Şimdi yakında bir otele daha gideceğim, göstereceğim sizlere. Çok pahalı ama çok lüks oteller var. Ama 7-8 dolara, 5 dolara hosteller de var. Böyle ilginç bir ada Bali. Şimdi merkezde içerisinde sizin 300 dolara, 400 dolara, 200 dolara ev bulma şansınız yok. Mümkün değil. Oralarda en kötü vereceğiniz 600 dolardan başlar yukarıya doğru çıkar. Merkez çok uzak olmayan yerlerden bahsediyorum. Ama Ubud bile olsa, yani merkezi yerler bile olsa, mesela Canggu, Canggu'nun çevresinde 15-20 dakika, 30 dakika uzaklıkta çevresinde yine uyguna bulunabilir. Yani bu 400 dolar, 500 dolar yine bulunabilir. Ama merkezde mümkün değil, 1000 dolar ve üstü. Aynı şekilde Ubud. Ubud'da da merkezin içerisinde bulamazsınız ama 15-20 dakika, 30 dakika çevresinde yine uygun evler bulunabilir. Singaraja için söylüyorum. Benim yaşadığım bölge, arkadaş da şimdi buraya yerleşti zaten. Singaraja'da 100 dolardan evler başlar, 300 dolara kadar, bu eşyasız. Eşyalı evler tabii biraz daha fazla olur. Zaten eşyalı ev bulmanız çok çok zor. Mesela arkadaşın tuttuğu evde yine birçok şey eksikti. Sadece kanepe vardı. Yine televizyonu kendi aldı, çamaşır makinesini kendi aldı, buzdolabı, bunları yoktu. En önemli şeyler. Yani eşyalı bulmanız çok zor. Ama eşyalı bulduğunuz takdirde de 300'e, 400'e, 500'e bile bulabiliyorsunuz. Ama eşyasız olarak almak isterseniz çok uyguna evler var. 100 dolardan 300 dolara kadar seç beğen diyebilirim. Sana da gerçekten hayırlı olsun yeni evin.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Çok güzel bir ev tuttun. Çok güzel bir düzen kuruyorsun. Güzel atılımlar yapıyorsun. Umarım başarılı olursun. Gerçekten bunu çok canı gönülden istiyorum.
İnşallah, inşallah abi.
Son olarak söylemek istediğin şey varsa buyur.
Biz burada güzel bir adım attık ailecek. İyi bir hızlı bir şekilde adımlarımızı atmakta devam ediyoruz. Yani güzel bir yatırımlar yapmaya çalışıyoruz ufak ufak. Yani talep eden ve düşünen varsa tavsiye ederim. Sadece Bali için söylemiyorum bunu. Ya genel olarak insanın aklında, fikrinde, ya aklında kalmasın abi. Yaşamak istiyorsanız huzurlu bir yaşam için denemekten hiçbir zarar gelmez. Biz şükür güzel bir yere geldik. Güzel insanlarla karşılaştık. Sen olsun, sağ olsun birkaç insanlar var. Ya güzel insanlarla karşılaştık. Herkese tavsiye ederim.
Tabii şunu da eklemek istiyorum. İlla Bali diye bir şey yok. Kesinlikle. Yani biz Bali'de olduğumuz için, ben burada yaşadığım için, arkadaşlar şu anda buraya gelip burada yaşayabileceği için biz burayla ilgili bilgi veriyoruz. Ama kimisi Amerika'ya gitmek istiyor, kimisi Brezilya'ya, kimisi Tayland'a. Her nereye böyle bir fikriniz varsa yolunuz açık olsun, başarılı olun. Cani gönülden bunu istiyorum.
İnşallah.
O zaman hepinize <laughs> Bali'den selamlar ve sevgiler. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Serkan Gürer. Ona derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkesi bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten.